Bültenimizin başında aktarmıştık. Memur emeklisinin gözü maaş zamlarında. Dün hükümet memurlarla oturduğu pazarlık masasında ikinci teklifini yaptı. Enflasyon tahminiyle birlikte Ocak'ta memura %43'e varan bir zam öngörülüyor. En düşük memur maaşının 31.460 olması memuru memnun etti mi? Bunu konuşacağız. Muhammet Bayram'a soracağız. Yayına teşekkür ederim.
Bulduk Burçak Hanım yayına.
Şimdi dün ikinci teklif geldi. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bu görüşmeler Uhullet'te ve dün akşam itibariyle memur itibariyle bir aslında protestoya çağırdı. Tabii bunlar memnun etmedi. Memur Sen Başkanı da aslında şunu söyledi. Ya biz anlaşılamadık ve bu rakamlar anlaşılamaktan kastı aslında anlatmaya çalışalım şu. Şimdi vermiş olduğunuz 2024'ün birinci ayı için devletin olduğu %15 oran dahi verilecek oran. Yani açıklama yapıldığı gibi o olacak diyor. Aslında bu memur sen istediğinden fazla. Bu oran %15 oran toplu farkıdır. Zaten Sayın Bakan'ın söylemiş, yani bakan %43 işaret etti. Demek oluyor ki bu olursa %15 toplu sözleşme zammı verilecek. 28 puan da enflasyon farkı verilecek demektir bu.
Yani şimdi bu rakamlar yalnız başına mı yani?
Zaten memur senin teklifini çok... Evet, sadece %15 değil, memurun şu an hükümetin teklif etmiş olduğu %15'lik tutar oran sadece %15 yapılacak anlamına gelmiyor.
Hı hı.
%15 toplu sözleşme zammı artı enflasyon farkı şeklinde verilecek.
Bir de enflasyon farkı ekleniyor.
Zaten bir refah payı var.
Çıplak değil yani. Evet.
Bir refah payı var. Zaten Memur Sen Başkanı da dedi ki refah alınmalı dedi. Sayın Bakan'ın söylemiş olduğu rakam Ocak'taki %43'lük, sonra 2024'ün ortasında Temmuz ayında da %53'lük, o %50 tutar, kümülatif olan tutar. Ama refah payının eklenmesi şunu anlayabiliriz. Yani biz Ocak itibariyle 6 aylık enflasyon %30'lara biz tahmin ediyorduk ama devletin yapacağı zam farkını görürüz. Şöyle son bir defa da açıklama anlaşalım.
Tabii.
Son 6 aylık enflasyon farkı Merkez Bankası'na göre 58'li toplam yıl sonu enflasyon farkı ama son 6 farkını biz %10. Bunun üzerine Sayın Bakan 5'in üzerine %43'e varana kadar bir refah payı da var. Yani teklifin üzerine ama burada masada oranlardan haklar, ödenekler daha kıymetli ve
Son teklif. Ocak'ta en düşük memur maaşı 160 lira oluyor. Memnun edecek mi sizce?
enflasyon ortamdan geçiyor bir döneme gireceğiz. Ve Sayın Şimşek 2024'ün ortasından sonra parasal sıkılaştırmayı bırakacağız dedi. Yani artık mücadeleyi gevşeteceğiz dedi. Ve hatta tüketici kredi daha da azaltmalı çağrısı bankalara, reel sektöre daha fazla kredi verilsin yaptı. Yani biz aslında 2024'te bir enflasyonist dönemi gireceğiz. Memurlarda olduğu gibi tüm şunu istiyor. Enflasyon, hayat pahalılığı olmasın, fiyatlara bu artış, alım gücü. Biz bunu istiyoruz, biz fark istemiyoruz diyor. 31 bin lira rakamı, 22 bin rakamı en düşük memura 22 bin liraya artırılmıştı maaşları. Tatmin ettiyse 31 bin rakamı da edecektir. Çünkü emsallere bakacak olursak yine aynı şekilde memur emeklilerin maaşları var. Diğer emeklilerimizin maaşları var. Bunun bir dengesi olması lazım ki zaten Sayın Mehmet Şimşek de buna işaret etti. Piyasa bir dengelenme sürecine dedi. Bu bir dengelenme süreci. Memur sen tabii biz hala masadayız dedi. Devlet de masadayız dedi. Ancak bunun Uhuletle ve suhuletle bitmeyeceğini, hakem kuruluna mutlak surette gideceğini düşünüyorum. Çünkü 22 Ağustos itibariyle karar verilmeli. Eğer karar verilmezse hakem heyetine gidecek ve hakem heyeti karar verecek Burçak Hanım.
Peki şimdi memurun ilk teklifi %110'luk bir teklifti. Şimdi neden bu kadar fark var sizce hükümetle memurun teklifi arasında?
Burada %110 değil aslında Burçak Hanım. Memur Sen'in direkt ifadesi aslında %110'du. Kümülatif artışa vurursak ilk 6 aylık artış, ilk 3 aydaki artış %35, ikinci 3 aydaki %10'du. Toplarsak %45 yapıyor. Ama kümülatif %48 yapıyor. Yani kümülatif olarak çok daha fazla bir artış istemişlerdi. Şimdi Memur Sen'in isteği enflasyon ne çıkarsa çıksın ben enflasyon çok daha fazla almayı garantiliyim talebi aslında. İlk 3 ayda enflasyon oranı %35'lik bir seyir yapmayacak. Yani biz biliyorsunuz önceki enflasyonun maaşlara yansımasını konuşuyoruz. Önceki 6 aylık enflasyonun 2024 Ocak'ta maaşlara yansımasını konuşuyoruz. İlk 3 ayda memur senin talebi %35'ti. Ama ilk 3 ayda %35 bir aylık. O yüzden bu rakamlar biraz fazla kaldı. Belki biraz garantilemek istediler ama burada masada oranlardan ziyade sosyal tarafı çok daha önemli. Zaten Sayın Bakan'ın açıklama yapmış olduğu gibi 2024 Ocak'taki artış %43. Yani toplamda memur sen ilk 3 ayda %35 istemiş, ikinci 3 ayda %10 istemiş, %45 istemiş. Zaten Bakan Bey'in açıklaması %40 ama biraz tabii memurların da baskısı var. Biliyorsunuz asgari ücrete ilişkinde bir görüşmelerde eski bakan dönemimizde, Çalışma Bakanı dönemimizde bir anket yayınlanmıştı. Asgari ücret ne kadar olmalı diye. Memur Sen'de benzer memurlar arasında ve bu anketten sonra beklenti çok yüksek tutulduğu için geri adım atılamıyor diye düşünüyorum.
Muhammet Bey, az önce kümülatif artıştan bahsettiniz. Onu biraz açabilir misiniz izleyenlerimiz için, bilmeyenler için?
Tabii birinci 3 ayda ekranlarına vermiş olduğunuz gibi %35'lik bir artış var. Bu 100 lirada 135 lira demek. 135 lira üzerine %10'luk daha bir artış yaparsanız bu burada daha fazla bir artış olur. Yani toplamda %45 olmaz. %148 lira olur. Yani toplamda ekranda verdiğiniz gibi 35 artı 10 yaparsanız 45 yapıyor. Ama zammın üzerine zam olduğu için %48 oluyor. O yüzden Sayın Bakan'ın işaret ettiği bu. 2024'ün ocağında biz %43'lük bir artış yapacağız. Çünkü normalde artış öngörmektedir. Enflasyon farkına dikkat ediyor. 2020 döneminde yani Temmuz'da da %57'lik bir artış olacak diyor kümülatif olarak. Yani %43'ün üzerinde bir artış daha olacak, %50'de tekabül edecek diyor.
Peki şimdi gelinen son noktada memur sen pazarlığın bitmediğini söyledi, o mesajı verdi. Hükümetin ikinci teklifinde yetersiz buldu. Sizce üçüncü teklif nasıl gelecek?
İlk teklifte biliyorsunuz birer puan revize edildi ilk yıl için. %14'e %9'du devlet tarafının, kamu işveren tarafının teklifi. %15'e %10'a revize edildi. Burada artık zam oranlarının konuşulmayacağını düşünüyorum Burçak Hanım. Zaten bir artış yapıldı. Bakan Bey açıklıkla 2024 Ocak ayında artış %43 olacak dedi. Zaten bu Memur Sen'in teklifini kapsıyor. Ama burada sosyal tarafları var. Masada kabul edildiği söylenen birkaç tane husus var. Mesela evi olmayan memurlara TOKİ'den öncelikle ev verilmesi. Önemli. Memur Sen'in diğer istekleri de vardı. Emekliye ve memurlara bayram ikramiyesi, yine konut kira yardımı, kamudaki ücret çarpıklıklarının giderilmesi,
Hı hı. Doğum izni, ölüm durumlardaki vardı.
artışın sürenin artırılması, ölüm yardım aylığının artırılması, yine vergi diliminin ayarlanması ki vergi diliminin ayarlanması ve ücretler üzerindeki bu yükün alınması tüm ücretleri kapsıyor. Hem memurları hem özel sektörü kapsıyor. Burada önemli vergi dilimlerini biliyorsunuz. Ücretliler belli bir dönemden sonra artık için dilime giriyorlar ve aynı maaşı almamaya başlıyorlar. Bu daha önemli bir kazanım olacaktır. Ama tabii şu anda sıkı bir maliye politikası uyguluyoruz. Sıkılıyoruz. Devletin bütçe gelirinden vazgeçeceği bir dönem değil. Ancak bu masada konuşulursa memur için ve tüm ücretler için.
Hı hı. Peki şimdi 22 Ağustos'ta da ikinci tek gelecek. Sizce nasıl bir tablo oluşacak? Yani
Evet, 22 Ağustos itibariyle müzakereler sonuçlanacak ve son teklifler verilecek. Burada benim tahminim ki Memur Sen tarafının da bugün bir çağrı ilan etmesi, 81 ilde bir açıklama yapacak olmaları, grev değil düzeltelim, bir çağrı yapacak olmaları bunu işaret ediyor. Masa anlaşma zaten kamu işveren tarafı masadan mutlak surette kalkmaz. Memur Sen tarafı da istişarenin devam edeceğini, masadan kalkılmadığını işaret etti. Ancak 22 Ağustos itibariyle ben anlaşılacağını düşünmüyorum ve hakem heyetine gidecek. Hakem kurulda tüm bu oranları ve 936 tane memur senin teklifini tek tek gözden geçirip karar verecek. Bu karar nihai karar, ne kamu işveren tarafının ne de memur sen tarafının burada itiraz hakkı bulunuyor.
biraz hatırlatalım mı?
Hakem kurulu, Yargıtay, Danıştay üyeleri ve diğer devlet memurları yetkililerine teşekkür eden bir kuruluş. Ağırlıklı olarak devlet memuru oluşuyor ama özel sektördeki STK'lardan ve yine sendikalardan da kişiler bulunuyor burada. Bunların vereceği karar nihai ama tabii burada memur tarafının ağır baskısından dolayı devletin vermiş olduğu kararın sağlanacağı anlamına da gelmesin. Burada ortalama ağırlığı da bulunuyor.
Emeklinin gözü de Başkanı Erdoğan da işaret ediyordu, hatırlayacaksınız. Ama dün Bakan Işıkhan'ın bir açıklaması vardı. Cumhurbaşkanımızın talimatlarını aldık ve çalışmaya başladık dedi. Şimdi bu ne anlama geliyor sizce? Emekliye de bir zam sinyali.
Evet Burçak Hanım, 2023'ün ilk çeyrek ayında döneminde 5500 lira olan en düşük emekli maaşı 7500 liraya artırıldı. %36'lık bir artışla. Ama tabii kök maaşı Daha düşük olanlara gelen bir artıştı. 7501 lira ve daha fazla üzerinde maaş alanlar bu maaş artışından faydalanamadı ve onların da hakkaniyetli bir şekilde korunmasına yapılacağı söylenmişti. Ama Haziran sonu itibariyle %25 bir artış yapıldı. Bu %25 artış aslında 7500 lira ve üzerinde maaş alanlara daha fazla etki sağladı. Ve ara dönem geldiğinde en düşük emekli maaşı ağır kaldı. Emekli maaşının asgari ücrete bir oranı var. Bu oranın korunması gerekiyor. En düşük emekli maaşı 7500 lirayken asgari ücret şu anda asgari ücret 11.400 lira. O yüzden 10 binler seviyesine bir kere gelmesi gerekiyor. Yine ara dönemde bu en düşük emekli maaşlarının artış yapılmadı ve biz de özellikle sizin yayınlarınızda bundan bahsettik. Dedik ki emeklilerimiz gerçekten bu tutarla özellikle büyük şehirlerde geçinemez halde ve Sayın Cumhurbaşkanı da bir açıklamasında bütün toplumun tüm kesimini memnun edecek bir çalışma yapacağız ama bu artışın yeni yılda olacağını bahsetti. Ancak gelinen süreçte enflasyona çok kararlı bir şekilde mücadele ediliyor. İletişimleri çok aktif bir şekilde kullanıyor. Enflasyon hızlı bir şekilde düşüşünü göreceğiz. Ancak Sayın Vedat Işıkhan da Sayın Cumhurbaşkanı'ndan talimatlarını aldıklarını ve emekli maaşına ilişkin bir düzenleme yapılacağını söyledi. Bunu da hep ben ifade etmiştim.
Ne kadar zam yapılacak sizce emekliye peki? Ne kadar zam yapılabilir?
Evet, bunu da ben hep ifade etmiştim. Ekim ayında meclis tekrar açılacak ve Ekim ayında tam ara bir dönem olduğu için yeni bir zam söz konusu olabilir demiştim. En düşük emekli maaşı şu an 7500 lira. Bunun en az 10.000 seviyesine çıkartılması gerekiyor ve aynı zamanda Sayın Devlet Bahçeli'nin de çağrısını hatırlayalım. Seyyanen bir zam teklifi olmuştu. 8.000 liralık seyyanen zamın, memurlara verilen seyyanen zamın tüm emeklilere uygulanması gerektiğini söylemişti. Ama tabii seyyanen zam bu kadar tutarda olmaz. Daha düşük bir tutarda olup en düşük emekli maaşında 10 binler seviyesine artmasını bekliyorum.
Peki Sayın Bayram, çok teşekkür ediyorum yayına katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi hafta sonları.